Ne kadar güzel bir gün. Ne? Neredeyim ben? Ha bu arada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben OYUN HACKIRI arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hapishaneden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada bir yatak var. Hemen checkpoint'imizi alalım. Her zamanki gibi. Ve başlayalım o zaman, hiç bekletmeden sizi. İlk haritamız, bu ilk yerimiz burası. Ne diyor? Doğru olan sandığı seç. Şimdi arkadaşlar burada izlediyseniz tuzaklı veya tuzaksızdır. Şuna bakalım. Tuzaklı değil arkadaşlar bu. Şuna bakalım. Hı. Kahverengi gördünüz mü arkadaşlar? Bu tuzaklı sandık. Hemen gidelim. Şunu açalım. Ha. dokuz tane şey, dokuz tane balçık topu. Bunlarla ne yaparız? Tabii ki de şey yapabiliriz. Ben bunu balçık bloğunu. Tamamdır. Ha, ilk bölüm kolaymış ya. Koyalım. Ha, şu san, şu şeyden dolayı kıralım hemen. Şunu koyalım. Lan. Hı. Zıpla zıpla. E çıkamıyorum. He, şimdi anladım olayı. O balçık topunu zıplamak için değil. He, o zaman o balçık topunu niye aldım ben? Bilmiyorum. Yapan kişi yapan kişiye sorulmalı. Bu. Üstüne çıkılıyor mu ki bunun? E, çıkılmıyor, ben ne yapacağım? Sandığı alayım bari. Sandık gel buraya. Bu böyle miymiş? Salçayla hemen zıplayacağız yani. Ama burada üç var. Her arkada bir blok daha var. Bu böyle miymiş? Tamam. Bloklarla çıkılacağını bilmiyordum. Çıkarız. Ama arkadaşlar bence burada bir oyun oynanıyor bize. Allah. Dur, bunu en son koyarız. Bunu en son koyarız. Arkadaşlar burada şey diyor. Envanter açılıyor. Şuraya gelelim. Tamam. Zıpla koy. Zıp. Zıpla. Yap. Koysana. Zıpla koy. Ha. Şunu da zıpla koy. Zıpla koy. Zıpla koy. Tamamdır arkadaşlar. Buradan geçemiyorum ki. Ha, yanında bir yer var. Ne yazıyor? Labirenti tamamla. Tamam. Evet, sağ mı sol mu? Soldan gidelim. Hmm. Vallahi arkadaşlar ben hiç girmedim. Ha, burası çıkmaz. Şuraya gidelim. O zaman.
Nereden gitsem buradan. Ya. <coughs> Şuradan gidelim o zaman. Neresi bu o zaman? Ha, buralar değil. Diğer yere gidelim. Buralar değilmiş arkadaşlar. Tamam. Diğer yere gidelim. Boş ver. Diğer yere gidelim. Şuraya, şuraya gidelim. Yok ki. Aha. Ha, su bloğu. Ha. He pardon, su kovası. Lan su bloğu ne? Anladınız mı arkadaşlar? Böyle tek yerden yüzerek geçeceğiz. Ben anladım. Şuradan. Neresi? Burası mıydı? Burasıydı galiba. Aynen. Ne yapayım? Ne yapayım? Dur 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 dur. O işte. Burası ne lan? Ha, son orada. Şurada ama lavla dolu bir yer. Yavaş yavaş arkadaşlar geçeceğiz burayı. Ölmek istemiyorum. Yavaş yavaş. Bence bunu başarabiliriz. Hop hop düşüyordum. Ne kadar kaldı ya? Yavaş yavaş. Hadi. Acaba sandıkta ne var? Arkadaşlar bazı kişiler buradan direkt zıplıyor da ben zıplamayacağım ya. Ben yine de kontrol, kontrol alayım. Yes be, geçtim. İşte bu be. İşte bunlar bu kadar basit lan. Sana bile ihtiyacım kalmadı su kovası. Atacağım seni. Bakalım sandığımızda ne varmış? Ne? Boş mu? Lan ben bunca yolu niye geldim? Lan ben bunca yolu niye geldim? Hı? Niye geldim? Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz. Sinirlendim ya, ben bunca yolu niye geldim o zaman? Başka bir videoda görüşürüz.